Evet arkadaşlar, bağlama limanıma geldim. Bugünkü hasılatı size paylaşmak istedim. Evet. Bir süreden beri davullarıma bakmıyordum. Bir tane 15 kilo civarı bir yayın. Efendime söyleyeyim. Evet. Bir. Bir de burada var yanılmıyorsam. En son davuldan çıktı. İki tane hamur balığı, kefal denir. Ondan sonra ah, gene tarağı kesti elimi, bak kanattı. Ya nasıl bir tarak var bu hayvanlarda jilet. Bayağı bir miktarda sazan balığım var. Herhalde 100 kilo balığım var arkadaşlar. Bereket versin. Emek varsa nimet de var. Yaptığımız işçiliği görüyorsunuz. Üstümüz başımız çamur içinde. Lütfen yorum yaparken sağduyulu, mantıklı yorumlar yapın. Burada limit altı balık hiç yok. Hatta trofe denecek tarzda balıklar var. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla ve mutluluk içinde kalın. Kendinize iyi bakın efendim.